Hani? Hangi? İsmail gidiyor. Vuruldu mu? Tamam. Aferin oğluma. Getir, getir. Dikkat et köpek ısırır mısır. Aferin.
O mu kaldı?
He? Aferin oğluma. Gel, gel, gel. Gel bir seni seveyim, gel. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum, gel. Aferin oğlum, aferin sana, aferin sana. Bismillah, yallah. Dur.
Açıkta mı yatıyorsun?
Yok lan, ardıştan kalktı. Bismillah, Allahu Ekber. Köpeğe vuracağım diye atamadım.
dokuz numarayla vurdun değil mi?
Hayır ya. R C'yle vurdum. otuz dört dört. Ama öyle bir zor atış yaptım ki İsmail.
Bana geliyordu. Gördüm ben gelirken.
Oradan bir tane attım, tutmadı. Çok.
İkincide tuttu.
He, ikinci de karnıma attım.
O da ayağını kırmışsın zaten, baksana.
Ay arkadan demiş. Ben zaten attım son böyle alaçallı attım ya.
Tam benim şuradayım. Ben şuradayım ya, tam burada. Aferin lan sana.
Ama dedim sana bu. Selamünaleyküm. Sağ ol kardeşim.
Ya dayı bir ses verirsin, aklımı alıyorsun sen beni.
Ha?
Korkutuyorsun sen beni ya.
Niye?
İyi, <laughs> selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun abi?
İyi, geziyor vallahi. Sen ne yapıyorsun?
Var abi de geziyoruz abi, abi çay var gidiyoruz.
İyi.
Nasıl bir şeyler kalktım?
Vallahi kalktı, iki tane de uzak kalktı, atamadık ya. Tavşan.
Bu kamera mı abi?
He.
İyi video paylaş için ya.
Tabii seni meşhur yapıyorum şu an.
Ya <laughs> ne, ne taraftan geliyorsun abi?
Bursa'dan geldik.
Ee,
Ben kendim Kırşehirliyim de Bursa'da oturuyor.
yanıyor musun abi?
Yok, bir arkadaşım daha var karşıda. Daha hiç tavşanlar kalkmadı. Bir tane girişte kalktı, bir daha kalkmadı ya. Bir de karşıdan kalkmış.
Çeşmeye doğru gidiyor abi, buralarda var.
Nereye?
Çeşmeye doğru gidiyor, buralarda vardır.
Çeşme dedin?
Şu deponun arkasında bir çeşme var.
Hmm.
Buralarda vardır.
Oradan mı vardır?
Burada var.
Gelin bakalım, daha vakit erken geziyor.
Zaman çok abi.
Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle abi. Kupa yok mu abi, kupa?
Kopa yok ya.
Kupa olsa daha iyi abi.
Hadi. Bu ne, av köpeği mi bu da? Gel. Ava mı gideceksin? He? Gel. Gel. Hani bir tavşan bul bakayım bana. İsmail. Vallahi tavşan gördüm demedi. Köpek de oğlum bize bak yavrulanacak.
Gelir mi ki bize? Gelsin şuraları bir geçsek şöyle.
Geliyor işte.
E hadi gezelim.
Gezik. Şu tarafa gezik.
Selamünaleyküm. Afiyet olsun. Eyvallah.
Köpek yaşlı herhalde. Gitmiyor bile o yüzden.
Vallahi kardeş köpek bizim değil. Sizin de değil anlaşılan. Çobanın büyük ihtimal. Peşimize takıldı geldi.
O zaman
Çoban köpeği de değil lan.
Vallahi şimdi ta şu arkadaki sürü var ya.
Ramazan'da var ya lan. Tamam.
Orada yanıma arkama düştü.
Hı.
Tavşanı da vurdurdu burada. Da ben yine dedim bir sorum şimdi, bir adamın köpeği kaybolsa bizden bilir.
Şimdi bizim değil o köpek de yalnız bu sürüden gelse gerek.
Bizim değil ya.
Sürüde var.
Aa, bizim araba orada zaten. Mecbur döneceğiz.
Üç tane çünkü şey var. Cakcak var bunlarda.
Aynen. Siz ne yaptınız? Var mı bir şey?
Biz gezdik geldik. Başka bir yerden geldik.
He.
Dedik çayımızı içelim.
En iyisi.
Dedim gezelim. Bakalım az sonra gezeriz.
Aynen.
Aldınız mı siz?
He, şurada vurdum bir tane ya.
Burada aldılar ya.
Köpek kaldırdı işte ya. Köpek geldi. Önce arkamda gezdi gezdi epey bir. Sonra düştü önüme başladı av yapmaya.
Evet. Biz bu senin var mı Gökhan'ın telefon numarası? O zaman Gökhan'ın mı köpekler?
Şimdi o çobanın yanına gideceğiz. Araba, benim araba orada.
Hmm.
Gökhan'ın değil.
Şimdi biz oraya gideceğiz geri mecbur.
Bunu zamanlar ya sahibine teslim edin siz bunu ya.
Sürü zaten orada.
Pikap var sizin mi?
Biz, bizimki siyah zip.
Arkada. Siyah mı? Beyaz da şey pikap var.
Ha, o da şey, pick-up da değil ya. Ne la? La, Das, Dacia Logan M C V mi ne?
Ha, sonra birden biz geçiyorduk ondan ben pikap zannettim.
He, aynen. Hadi. Hadi oğlum gel. Abi size afiyet olsun.
Eyvallah.
Hadi gel. Gel. Susadı mı lan bu yoksa?
Yani bakabilirsin dayı. Bak. on iki on dokuz geç aramış.
Tamam ara.
Hadi aç ya.
Alo.
Alo bak abiye veriyorum dinle.
Hacı.
Efendim?
Az önce görüştüğüm çoban mısın sen?
Evet abi.
Az önce karşılaştığım çoban mısın?
Nerede karşılaştık abi ya?
Az önce sürü vardı bir tane. Yanında eşekli bir çoban vardı. Sen miydin o?
Yok yok. Ben dedim abi ya.
Ee, bir tane beyaz, siyah beyaz köpek takıldı o çobanın yanındayken benim peşime.
Çak çak.
Siyah beyaz bir köpek.
Tamam cak cak diyorum.
Cakcak mı? İsmi mi Cakcak? Anlamadım.
Ya kupayı takılmadı mı yanına?
He he bir tane he kopayı kırması mı ne? Kopaya da benzemiyor da.
Biz de, biz de onu arıyoruz deminden belli abiyle.
Tamam o çobanın yanındayken takıldı peşimize, gitti dedik gitmedi. Şimdi geldi. Bizim araba orada zaten, o sürünün yanında.
Tamam.
Ben geçerken bırakırım dedim, arkadaşlar diyor ki bize bırakacakmışsın.
He, onlar, onlara bırakın, onlar benim şeylerim ya.
Tamam sen bilin o zaman. Tamam alsın arkadaş köpeği. Tamam hadi sağ ol abi.